zahirdir. Yani varlığı her şeyden aşikardır. Gözümüzün gördüğü her manzara, kulağımızın işittiği her name, elimizin tuttuğu, dilimizin tattığı her şey, fikirlerimizin üzerine çalıştığı her mana hasılı gerek içimizde, gerek dışımızda şimdiye kadar anlayıp sezebildiğimiz her şey onun varlığına, birliğine ve sıfat-ı kemaliyesine, yani kamil sıfatlarla muttasıf ve noksanlardan münezzeh bir Rab olduğuna şahitlik etmektedir. Çünkü bütün bunları yaratan, yaşatan ancak O'dur. Dolayısıyla biz Rabbimizin zatını kavrayamayız. Ancak etrafımıza baktığımızda her şey bizi bir yaratıcıya, bir yüce yaratıcıya doğru fikren taşır. Tabi kalpleri mühürlü olanlar, gözleri hakikate kapalı olanlar elbette ki bu idrake ulaşamamış oluyorlar. Veya başka şekillerde başka kapılara kapaklanmış oluyorlar. Ama bütün insanlarda o bir yüce yaratıcı mefhumu, kavramı fıtratında var. O Allahu Zülcelal'le yaklaşabilen insanlar, hakiki imanı bulabilen insanlar doğruyu bulmuş oluyor. Ama o hakikate ulaşamayan, Allah'a imana kavuşamayan insanlarsa başka kapılarda, fani kapılarda bir yücelik aramaya koyuluyorlar. Bazen putlara tapıyorlar, bazen güneşe tapıyorlar, bazen aya tapıyorlar. Ama onların hepsinin de sonradan yaratıldığının idraki içinde ne yazık ki olamıyorlar. Rabbimizin Zahir ismi bize varlığının aşikar olduğunu gösterdiği gibi her şeyde aşikar olduğu, Batın ismiyle de Yüce Rabbimiz gizli. Yani Allahu Teala'nın varlığı hem aşikar hem de gizli. Aşikar çünkü varlığını bildiren izleri, nişanları gözsüzler bile görmüş ve bu hakikatlar hakikati yüce varlığa, eşyanın umumi şehadetini sağırlar bile işitmiş. Gizlidir çünkü biz onu künhüyle bilemeyiz. Fakat varlığını kat'i surette biliriz. Madem ki bir mahluk var, elbette bir halik var. Ama yaratılanın yaratanı bütün künhüyle idrak etmesi de muhal. Bu bakımdan bu hususta kula gereken eşe ise Allahu Teala'nın hakikatine ereceğim, onu ve onun ilmini, kudretini ihata edeceğim diye uğraşmak değil. Zira bu ihata, yani yaratılanın yaratanı bütün künhüyle ihata edebilmesi muhaldir.
Allahu Teala'yı tanımak için onun zatı hakkında tefekküre dalmamalı. Zira sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın zatı hakkında tefekkür etmeyin, onun sıfatlarıyla ona yakinen tanıyıp ona kulluğa devam edin buyurmaktadır bir hadis-i şerifte. Dolayısıyla kula düşen de Cenab-ı Hakk'ın emirlerini öğrenmek, bitmez tükenmez lütuflarının yollarını araştırmak ve kulluğunu gerçek manada Yüce Rabbine arz etmek olmalı ve bir başka ifadeyle kul şöyle demeli: Ma arafnake hakka marifetik ya maruf. Aslında maruf olan Yüce Rab, seni hakkıyla biz tanıyamadık. Ma abednake hakka ibadetik ya mabud. Gerçekten bütün ibadet sadece kendi zatına yapılacak olan Yüce Rab, biz sana hakkıyla kulluk edemedik şeklinde acziyetinin ifadesi ve idraki içerisinde olmalıdır bir kul. Aziz dinleyenlerim, Rabbimiz bize kendisini bu güzel sıfatlarıyla tanıtıyor. Bizler de bu güzel sıfatların her biriyle gönlümüzde bir ufuk açmalı, bir yol açmalı ve o güzel sıfatlarla Rabbimizle buluşmalıyız.